Birlikteyiz. Hem konuklarımızı ağırlayacağız hem de daha sonra Hayriye ile de kendi uzmanlık e, alanında yine sohbetimiz olacak. Ama ilk konuğumuz göğüs kalp damar cerrahi uzmanı Doktor Mustafa Yüksel. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, hemen sorularımıza başlayabilir miyiz? Çünkü gerçekten merak ettiğimiz bir konu, pektus nedir hocam?
Çok iyi olur. Evet, e, pektus Latince göğüs kafesi demek.
Evet.
E, göğüs kafesindeki hastalıkların da hep başına pektus konarak hastalığı tarif ediyoruz. E, evet.
Peki hocam, Pektus'un çeşitleri var mı?
Evet, e, pektus e, göğüs kafesindeki deformitelerde göğüs kafesi eğer öne doğru büyürse pektus carinatum deniyor buna. Yani güvercin göğüs Türkçe'de. E, içeri doğru çökük olursa da buna pektus excavatum deniyor. O da kunduracı göğsü.
Çıkık oluyor değil mi hocam böyle?
Evet, çıkık olan güvercin göğsü. E, bu çocuklar e, kalbe veya akciğere baskı olmuyor. E, çıkık olduğu için akran zorbalığına maruz kalıyorlar. Özellikle buluğ çağlarında. O nedenle bunların e, tedavisi için değişik e, yıllarda önce ameliyat yöntemi denenmiş, daha sonra ameliyat dışı tedavilerle başarılı bir şekilde bunlar tedavi edilebiliyor.
Nasıl tanı konuyor peki?
E, tanı koymak için aslında görsel olarak göğüs kafesinde anne veya baba e, bir değişiklik fark ediyor. E, o değişikliği doktora soruyor. Doktor ilk muayenede onu belirliyor. Diyor işte bunda kunduracı göğsü var, çökük veya güvercin göğsü var. E, aile yıllardır bunların tedavisi ağır ameliyatlar gerektirdiği için e, yaygın olarak yapılmayan bir tedavi.
Hmm.
E, fakat son yıllarda önce minimal invaziv dediğimiz basit yöntemlerle bunların ameliyatları yapılmaya başlandı. Ama son beş altı senedir Türkiye'de de çok uygulanan ameliyat dışı tedavilerle bunların düzeltilmesi yoluna gidildi.
Nasıl oluyor ameliyat dışı, nasıl tedavi ediliyor hocam?
Şimdi göğüs kafesi dışarı çıkıksa, e, güvercinlerin göğüsleri dışarı çıkık olduğu için onların böyle öne doğru e, çıkık göğüsleri var.
Evet.
O nedenle güvercin göğsü isim verilmiş. E, bu çıkıklığı göğüs kafesini bastırarak ameliyat dışı yöntemlerle e, düzeltiliyor. Şurada gördüğünüz ortez dediğimiz, e, şurada küçük bir modeli de var. E, bu göğüs çocuğu çocuğa giydiriliyor, aynı bu şekilde takılıyor ve e, her çocuğa göre, her göğüs kafesi boyutuna göre e, ortez mevcut ve bu ayarlanarak göğüs kafesi bastırılıyor, istenen şekle getiriliyor, bu şekilde olsun deniyor.
Evet.
Bu genellikle üç dört haftada düzeltiyor çocuğu ama çocuk bunu giymesi gerekiyor.
Hmm, yatarken de mi giyiyor?
Yatarken de giymesi gerekiyor.
yirmi dört saat.
O nedenle ideal tedavi yaşı on on iki civarı ama biz bunu çocuğun uyumlu olduğu en erken zamanda başlıyoruz. Çünkü ne kadar erken tedaviye başlarsanız o kadar hızlı tedavi sonucu alınıyor.
Tabii doğru.
Ee, mümkün olan bir de tabii aileler çocuklarındaki o deformiteyi akran zorbalığına maruz kalıyor. Bazen çocuklar bizi, e, anneyi babayı muayeneye getiriyor.
Ben diyor böyle niye ben böyleyim diyor.
Ah ah. Tabii.
Diğer çocuklardan niye farklıyım? Onun üzerine anne baba araştırıyorlar. İşte internete bakıyorlar, doktorlara soruyorlar ve o şekilde geliyor. Biz tedavi prensibi olarak çocuk tedaviye geldiği zaman acaba orteze uygun mu değil mi diye onu ölçmek için şöyle bir basınç aletimiz var. Bu basınç aletini açıyoruz. Çocuğun göğüs kafesine düzeltecek şekilde bastırıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi kilogram cinsinden e, ölçek var.
Evet.
Eğer bu basınç e, on kilogramın altındaysa ortezde düzeliyor bu çocuk. on kilogramın üstündeyse o zaman ameliyat yapmamız gerekiyor. Şöyle çelik bar takıyoruz.
Ameliyat gerek.
Ee, eğer yirmi kilogramın üstündeyse o zaman açık ameliyat dediğimiz bir ameliyat yapabiliyoruz. Bu ameliyatta o düzen, ağır ameliyat onlar.
Ağır ameliyat değil mi hocam?
O nedenle bu ameliyat dışı tedaviler tabii çok e, popüler.
Erken tanı da tabii çok önemli bu durumda.
Kesinlikle küçük yaşta fark etmenin faydası.
Evet, evet. on yedi yaşından sonra ameliyat yapmak gerekiyor çünkü. Çok zor tedavi çünkü basıncı artıyor. Biz ortezi kullandığımız zaman ortez o e, yüksek basınca maruz kalıyor çocuk. O basıncı tolere edemiyor. Ağrısı oluyor.
Hmm.
Acılı mı hocam?
Ağrısı, ağrısı oluyor.
Acı bayağı.
E, nefes alamadığını hissediyor. Gece de takması gerekiyor. Ama tabii şöyle basit bir cihaz bu çocuğu tamamen düzeltiyor. E, toplumdan izole oluyorlar yani bu çocuklar eğer e, tedavi edilmezlerse.
Hocam çocuklar aslında yani çocuk diyoruz ama gerçekten acımasızlar biliyor musun? Yani akran zorbalığı kadar e, kötü bir şey yok.
Çok evet.
O yüzden hani evlatlarımızı ne kadar bu konuda eğitirsek e, o kadar da hani e, başkalarının canını acıtmazlar. Çünkü aslında bilmeden söylüyorlar ama acımasız geliyor.
Tabii, doğru.
O yüzden de dediğiniz gibi hocam erken tanı, erken tedavi ne kadar önemli bu durumda.
Çok önemli, evet. Ve tamamen düzeliyor. Biz bu çocukları ben e, iki bin yılına kadar hepsini ameliyat ediyordum. Yani şöyle çelik çubuk takıyorduk.
Hı hı.
Ama bu, bu ürünler Türkiye'ye de geldi e, ve e, bu ürünler geldikten sonra bununla düzeliyor çocuk. Dışarıdan yani çocuğa herhangi bir müdahale yapmıyoruz. Sadece çocuğu çok iyi eğitmek gerekiyor. Aileyi iyi eğitmek gerekiyor. Yani kullanım süresi var. Takipleri düzgün yapılması lazım.
Tabii.
Ee, yani şöyle basit bir aletle tamamen düzeliyor göğüs kafesi bu güvercin göğsünde.
Sürece uyumlu olmak gerekiyor sadece. Süreçte evet.
Evet, çocuğun uyumlu olması gerekiyor. Yani çocuğun uyumu ötesinde ailenin de sahiplenmesi gerekiyor. Yani bunun da düzeleceğine inanıp düzgün bir şekilde kullanmasını sağlamak gerekiyor. Ee, yani bu tedavi ameliyattan zor bana göre. Çünkü takip gerekiyor. Yani bu çocuklara evde destek vermek gerekiyor. Anne arıyor akşam, işte diyor takıyorduk, işte şöyle oldu, böyle oldu. Ona hemen cevap vermek gerekiyor. Veya cildi tahriş oldu, ne yapmam gerekiyor?
Ee, onun için iyi bir takip sistemi kurmak gerekiyor. Ameliyatta çünkü bunu takıyorsunuz, bitiyor işiniz sizin. Yani hekim olarak. Hasta bir de bu barı çıkarıyoruz çünkü üç sene sonra, iki veya üç sene sonra hastanın durumuna göre o zaman geliyor. Arada hiç görmeye gerek olmuyor. Ama bunu taktığı zaman bu tedavi bir, bir buçuk sene sürüyor. Her iki üç ayda bir çocuğu görmek gerekiyor. Arada da destek.
E, bunu ne kadar süreli takıyor dediniz hocam?
Ee, ilk başta altı hafta gece gündüz takıyor, yirmi üç
Bir buçuk.
Altı hafta ilk başta, evet.
saat. Sonra düşürüyoruz o süreyi. Önce on sekiz saate, sonra on altı saate, sonra on iki saate, sonra sekiz saatle bitiriyoruz süreyi ama bir buçuk seneye yakın bunu kullanması gerekiyor. Ama değer yani, düşünün, düz taban olan birisi hayat boyu tabanlık kullanıyor.
Tabii ki.
Tabanlı kullanıyor.
Bu sadece geçici bir süre kullanması gerekiyor. O nedenle e, yani ameliyata göre bu tedavi değer böyle bir şeye ve başarı da çok yüksek.
Çok mantıklı bir sistem. Evet.
on yedi yaşın öncesi teşhis edilirse bu yüzde yüz başarı elde edilebiliyor.
Peki hocam, pektus e, genetik mi?
Evet.
Neden oluyor?
E, aslında genetik olduğu yani e, ailede muhakkak oluyor. Bizim pektus hastalarımızda muhakkak öykü oluyor.
Öykü oluyor muhakkak.
Pektus hastalarımızın yüzde yirmi beşinde e, genetik bir bağ, şey ailenin herhangi bir ferdinde de oluyor.
Yatkın.
E, bu e, yüksek oranda, oran yüksek sayılır ama araştırırsanız aslında her pektus hastasının sülalesinde bir tane daha hasta bulunuyor. E, genetik olduğu düşünülüyor. E, nasıl resesif bir gen, çekinik bir gen. Yani sizde varsa çocukta olacak diye bir şart yok. Anne babada varsa gen, o zaman çocukta olma şansı daha yüksek oluyor. Bazen bütün ailede oluyor, değişik derecelerde.
Çok yaygın mı?
Ee, üç yüz doğumda bir görülüyor. Yani aslında e, nadir hastalık değil. Yani biraz yaygın sayılır.
Evet.
E, biz genellikle okullarda e, konferanslara gidiyoruz. Mesela dinleyici topluluğu iki yüz kişi ise iki üç tane pektuslu çıkıyor o topluluğun içinde. Aslında üç yüzden de fazla olduğunu ben düşünüyorum. Türkiye'de böyle yapılmış bir çalışma yok. Şimdi bizim e, bir derneğimiz var. O dernekle Pendik bölgesinde bir tarama yapacağız. O şu anda proje aşamasında Sağlık Müdürlüğü ile birlikte. O orada gerçek değeri bulabileceğiz herhalde. Kaç, yüzde kaç acaba Türkiye'de e, dağılımı?
En azından bir ortalama çıkar yani.
Evet, yaklaşık bir şey çıkar. Çünkü bütün veriler o üç yüz doğumda bir Amerikan verileri. E, Pektus'un bir de hani kunduracı göğsü var. Bu güvercin göğsü. Güvercin göğsü de aslında çok başarılıyız. Yani bunun tedavisi çok başarılı. Kunduracı göğsünde ise bakın şunu çıkarayım. Onun altındaki şeyi göstereceğim. E, bunlar bizim ortezlerimiz. Çok tedavide çok başarılıyız gerçekten. E, Kunduracı göğsü ise göğüs kafesinin içe çökük olması. Yani tersi oluyor.
Hmm. Tersi.
Şimdi güvercin göğsünde hastanın herhangi bir e, kalple ilgili veya akciğerle ilgili problemi olmuyor. Onda ise düşünün şu, şu göğüs, kalp hemen bunun altında, şurada duruyor. Bunun baskılı olması kalbi e, muhakkak baskı yapıyor kalbe.
Baskılı, evet.
Kalbi ya itiyor bir tarafa, bir akciğere doğru veya bu iki omurgayla sternum arasında, iman tahtası arasında kalp sıkışıyor. Bu çocuklarda şikayet oluyor.
Hmm.
Koştukları zaman nefes nefese kalıyorlar, çarpıntılar oluyor. Ama annelerine hani benim çarpıntım var diyemiyor, yoruluyor çocuk. Anne genellikle ben anlattığım zaman e, bu e, e, fizyopatolojiyi, anne diyor ki ya benim çocuğum diyor erken yoruluyor diyor. Oyunu diyor erken terk ediyor. Yüzücüyse mesela yüzücü çocuklar var. Diyor ki ben arkadaşımdan erken nefes nefese kalıyorum diyor. yüz metreyi tamamlıyorum diyor veya elli metreyi. Ama diyor ben dinlenmem gerekiyor. O jimnastikçi hastalarım var birkaç tane. Diyor ki mesela çocuk jimnastiği yapıyorum diyor ama dinlenmem gerekiyor diyor. Bazen antrenör müsaade etmiyor diyor. Çünkü nefesini aç diye diyor söylüyor.
Hmm.
Halbuki kalpteki bası nedeniyle çarpıntılar oluyor bu çocukların.
Tabii. E peki bunun tedavisi yine?
Bunun tedavisi eskiden açık ameliyat yapıyorduk. Yani şöyle kesiyorduk cildi. Şu yamuk kemikleri, kıkırdak, şunlar kıkırdak her iki kemiğin yan tarafında. Düzeltiyorduk, çıkarıyorduk, düzeltiyorduk. Sonra yeri koyup altına da bir çelik bar koyuyorduk. Şu şekilde alttan itiyorduk. Ee, sonra e, iki bin yılında Amerikalı bir çocuk cerrahı bir yöntem geliştirmiş, geliştirdi. Ee, şöyle bir çelik barı e, bir, bir taraftan delik delip bir de öbür taraftan delik delip kameralar da var. Kamera vasıtasıyla ben bunu bunun altına yerleştirdim diye bir yayın yaptı. Önce biz inanmadık. Ya dedik o kadar kolay mı? Buradan kamerayla gireceksin. Bunu karşıdan çıkar. Kalp var burada çünkü. Çıkacaksın. Sonra bunu çevirince bu kalkıp düzelecek. Sonra da şöyle bir kelebek koyunca buraya e, bu tamamen bu şekilde düzelmiş olacak. Bir delik burada var bakın. Bir delik burada var. Önce inanmadım ben ama sonra bu adamı şeyi cerrahın e, kongrede videosunu seyrettim. Aa dedim bu ameliyat kolay yapılabilir. <laughs> Sonra iki bin beş yılında ben de Türkiye'de ilk defa bu ameliyatı gerçekleştirdim.
Kaç yılında hocam?
iki bin beşte ben gerçekleştirdim.
iki bin beş.
O iki bin yılında o yayını yapmıştı.
Aslında anlatınca ne kadar şeymiş gibi, hani kolay. Buradan giriyoruz, böyle yapıyoruz ama ne kadar aslında zor, ne kadar kutsal bir mesleğiniz var hocam.
Kalp delinebiliyor, çocuk masada kalabiliyor. Yani çok şey var. Ee, çok e, Yani e, özellikle şeylere eğitim almak gerekli.
Tehlikeli, ağır bir ameliyat. Tabii ki, tabii ki.
Bu hastaları bir de mesela çocukların derinliği her çocukta farklı oluyor. Bu göğüs kafesindeki çöküklüğün. Onun için de şöyle bir cetvel var. Onunla ölçüyoruz. Yani seninki diyoruz mesela bir santim, seninki iki santim, seninki beş santim. yedi buçuk santim derinliği olanlar var. Yani bu, bunu şöyle koyuyoruz bu cetveli şöyle. Şuradan çapraz olarak sol memeye koyuyoruz. Bir de şuradaki arcus costarum diyoruz. İkisi arasına koyuyoruz ve yüksekliğini ölç, derinliğini ölçüyoruz. Bakın burada santimler var. bir santim olabiliyor, iki santim, üç santim, dört santim, beş santim, yedi buçuk santim var aslında. Bakın şu kadar derin olan hasta var.
Aa.
Şöyle derin olan. O zaman göğüs kafesi içinde nefes alacak yer kalmıyor.
Bayağı çöküyor.
Tabii.
Yani akciğerlere ve kalbe nefes alacak yer kalmıyor. O çocukların semptomları daha çabuk ortaya çıkıyor. Ben her yaştan hasta ameliyat ettim. Mesela yirmi yaşında hasta ameliyat ettim. Çarpıntısı olduğu için. otuz yaşında ettim. kırk yaşında hasta, elli yaşında, elli dokuz yaşında en yaşlı hastam. elli dokuz yaşında infarktüs geçiriyorum diye kardiyoloğa gidiyor. Derin pektusu var. Kardiyolog bakıyor, anjiyo yapıyor, kalbin sağlam diyor senin. Ağrın diyor, pektusundan kaynaklanıyor. O çünkü kalbe baskı yapıyor. Görüyorlar orada şeyde, anjiyoda. Sonra biz ameliyatla düzelttik, şikayetleri geçti. Ee, o elli dokuz yaşındaki hastanın bütün şikayetleri geçti. Ee, bu e, ameliyatla tedavi. Bunda da aynı şekilde ameliyat dışı bir tedavi geliştirilmiş. iki bin beş yılında e, Eckhart Glob diye bir Alman, e, kendisinin pektusu var derin. Ya diyor ben ameliyat olmak istemiyorum diyor. Ben diyor vakumla düzelir diyor benim göğsüm diyor.
Aa.
Çekme gibi.
Böyle bir vakum yapıyor. Evet evet çekerek. O şeyler, e, kaportacılar şu anda arabaları düzeltiyorlar. Bunu bir, bu şekilde yapıştırıyor göğse şöyle. Bakın şurada örneğini yapacağım. Şeyden de görünürse güzel olur. Şöyle bakın. Şöyle vakumluyorum. Bakın yapıştı.
Aa, evet.
Bu yapıştırıyoruz. Sonra bunu kilitliyoruz. Sonra açıyoruz. Göğsünü çocuğun kaldırıyor bu.
Yukarı doğru.
Ve bir saat öyle duruyor. Sabah bir saat akşam. Ee, her boyda vakum var. Mesela şu bebekler için. Küçük. Bu da aynı şekilde. Ee, ben bunu ilk gördüğüm zaman iki bin dokuz yılında İstanbul'da bir uluslararası pektus toplantısı yaptım. Bunu yapan adam da toplantıya geldi. Biz kullanmıyorduk bunu. Hast, biz böyle ameliyat yaptığımız bir hastada başarısız olmuş, çökmüş çocuğun göğsü tekrar. Ne yaparız diye konuşuyorduk. Bu böyle elinde çantayla, elinde vakumla <laughs> nasıl şeye geldi, sahneye geldi. Bu dedi vakum var işte böyle bir şey.
Önce biz dedik bu yani bilimsel değil, böyle hani çantayla sunamazsın. Makalelerini görürüz, sunumlarını görürüz, ondan sonra kabul ederiz.
Kanıtlanması gerek.
Ama şimdi biz bunu kullanıyoruz Türkiye'de.
Başarılı oldu.
Çok başarılı, yani bu da başarılı ama bunun kadar başarılı değil. Bu üçte bir, yüzde otuz beş kırk başarısı var. Yani her çocuğa uyguluyorsunuz, üç çocuktan biri düzeliyor, biri düzeliyor ama sonra tekrar çöküyor, biri hiç düzelmiyor. Daha az başarılı ama ameliyat dışı bir tedavi. Ve o nedenle tercih kullanılabilecek bir tedavi, tercih edilmesi gereken bir tedavi.
Tercih edilebilir.
E, bu vakumlar şimdi Türkiye'de imal ediliyor. Eskiden sadece Eckhart Glob yapıyordu e, Alman. E, bütün dünya ondan alıyordu. E, şu çıkarılan böyle bir aparatı da var. Takıyoruz sonra havasını almak için şu düğmeye basıyoruz. O kendini havayı, negatif basınç var orada çünkü.
Bırakıyor.
Havasını şöyle tamamen bırakıyor ve serbest alıyor gördüğünüz gibi. Bu tedavi tabii biraz emek gerektiriyor. Yani aile bu tedaviyi yapmak isterse evde yapılıyor. Kendisi yapıyor çocuk veya anne baba. Ama aileye bir kişi daha girmiş oluyor. Yani ekstra biri, misafir gibi her sabah akşam bu uygulanacak.
Takip ediniz.
Ama değer mi ameliyatın alternatif? Değer bence. Başarı elde edilirse.
Tabii ki başarılı olacaksa.
Denemekte fayda var.
Öyle.
Peki hocam alerji, alerji yapıyor mu bu barların kullanımı?
Şimdi barların alerji yapma ihtimali var. Çünkü bunların içinde çelik bu.
Hı hı.
E, krom, çelik krom, e, nikel kullanılıyor yumuşatmak için çeliği. O nikel de alerji yapıyor. Özellikle çocuklara biz ameliyat önce soruyoruz. Diyoruz ki işte küpeye, kolyeye, saate alerjiniz var mı? Var derse bunu testini yapmaya bile gerek olmuyor. Titanyum kullanıyoruz o zaman. Titanyum alerji çok daha düşük. Ona da alerji oluyor ama bu kadar yüksek oranda değil. E, alerji olabiliyor. Bu medikal, dışarıdan kullanılan ürünlerde bu medikal silikon alerjisi çok az bu. Bu ancak temas ettiği ciltte, eğer çocuk çok hassassa cildi, e, o kırmızılık yapabiliyor, hiperemi yapabiliyor. Onda da tedavi e, bu e, ilaçlar var, e, antialerjik kremler var. Onu kullanıyoruz. Ama başka bir ciddi alerjisi yok bunun.
Hocam kundura göğüs daha zor değil mi? Daha sancılı.
Kunduracı göğsünün tedavisi biraz daha zor.
Evet, yani güvercin kafesten ziyade.
E, güvercin göğsünde daha kolay tedavi.
Evet.
Daha, e, çünkü kunduracı e, güvercin göğsünün avantajı e, kalbe baskı yapmıyor. Yani bıraksanız da oluyor ama e, çocukta da yani cidden anormal bir şey. Böyle düşünün. E, geçen otuz beş yaşında bir hastam geldi, bir mühendis. Güvercin göğsü var.
Evlenmiş, iki çocuğu var, işi gayet iyi, kendi işinin sahibi. Ama dedi ki hocam dedi ben hani ameliyat tedavi olmak istiyorum. Ortezi ya olabilir mi diye gelmiş. Ama yirmi yaş üstünde ortez tedavisi çok zor. Çünkü ağrıları oluyor, takamıyorlar. Ameliyat olması gerekli. Ya o sohbette o arada yani ne gerek var dedim ben hani otuz beş yaşına gelmişsin zaten göğsünde gayet. Hocam dedi ya hiç havuza denize giremiyorum. Kravat takamıyorum diyor. Yani kravat takınca diyor şöyle diyor çıkıyor diyor.
Çünkü böyle görüntü.
Ha, bakıyorlar öyle diyor. Hani e, bu ne diye sorguluyor diyor. O zaman anlatmaya çalışıyorsun işte şöyle bir şey var falan. Çok zor diyor. O nedenle peluşlu böyle boğazlı kazaklar giyerek.
Yine iyi dayanmış değil mi? otuz beşine kadar dayanmış.
Evet.
Evet evet.
Ama hocam elli dokuz yaşına kadar dayanandan bahsetti.
Ama onu bilmiyormuş. elli dokuz yaşına.
O elli dokuz yaşında olan
O kundura
O
evet
göğüstü değil mi?
kundura göğüs olunca anlamıyor kunduracı.
kunduracı göğsü o. Güvercin göğsünde tabii deformite görsel olarak çocuk mesela geçen hafta, e, geçen evvelsi gün bir çocuk geldi.
Görsel olarak da tabii.
Çocuk e, on bir yaşında güvercin göğsü var ama tişörtten belli oluyor. Ben hani girdiği zaman hastaları görüyorum.
Evet, çıkık.
Böyle tişörtü şöyle dış dışarıda.
Ben gördüm hocam kendi danışanlarımdan bir tanesini.
Ee, anne hani hocam tedavi istiyor dedi. Yani çocuk istiyor tedaviyi.
Tabii.
O, o da internette araştırmış. Anne getiriyor ve anneler de o ameliyat dışı bir tedavi olduğu için şeye ısrarla katılıyorlar buna bir an önce tedavisi.
Sıcak bakıyorlar.
Evet, çok sıcak bakıyorlar.
Peki hocam son sorum, Pektus askerliğe engel mi?
Evet. Normalde pektus eğer bu e, güvercin göğsü engel değil. Akciğere herhangi bir zarar olmadığı için. Ama kunduracı göğsü kalbe baskı yaptığı zaman akciğere de baskı yapıyor. Eğer çocuğun e, askerliğe aday olan kişinin e, kalbine, nefesine e, anormal bir derecede etki etmediyse askerlik yapmasına müsaade ediyorlar. Ancak şöyle bir şey var, çok enteresan tabii bu. Pilot olmasına, subay olmasına, polis olmasına, bekçi olması engel. Uzman çavuş olmasına engel. Halbuki askerlik yapıyor bu çocuk.
Evet.
Onda da şöyle madde var e, askerlik kanununda. beş metreden çocuğun deformitesi yani diğer çocuklara göre fark ediliyorsa o diyor engel diyor. Yani yüzü yanıklar. Sebebi de şuymuş askerlik kanununda. Mesela bir tim içinde bir şeyde o deformitesiyle o ayrılabiliyorsa ona askerliğe müsaade etmiyorlar. Yani herkesle eşit olacak şeyi, görüntüsü de eşit olacak. Onlara o nedenle askerliğe ona e, müsaade, yani pilot olması veya uzman çavuş olmasına müsaade etmiyorlar.
Peki hocam çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çok önemli konular hakkında konuştuk size. Tekrar bekliyoruz efendim. Ee, Mus-, Doktor Mustafa Yüksel, uğurluyoruz konuğumuzu. Diğer konumuza da devam ediyoruz. K R T'de en iyisi devam ediyor.